Efendim e, sevgili dostlar, saatlerimiz on elli dokuz derken on bir sıfır sıfır oldu saatlerimiz şu an itibariyle. Serender programında birlikteliğimiz devam ediyor. Ben Feyza Çiğdem Tahmaz ve değerli stüdyo konuğum Kayıp Renk adlı romanın yazarı, aynı zamanda Albaraka Kurumsal Krediler Müdürü Hüseyin Tunç Beyefendi bizlerle ve Kayıp Reng'e dair konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi e, Kayıp Renk okuyucuya ne anlatıyor? Kitap severler bu kitabı, daha doğrusu bu romanı niçin okumalı, neden okumalı? Şöyle genel olarak neler söylersiniz?
Kayıp Renk'in e, tanıtım sloganında biz kader ve zaman oyunu sloganını kullanıyoruz. İki tane önemli kavram hayatımızda kader ve zaman. Bir kader tayin edilmiş insana ve insan o kaderini yaşar şeklinde algılanıyor. Daha ziyade olumsuz durumları yahut da işimize kolayına kaçmak gerektiğimiz durumlarda kaderimizmiş tabirini tercih ediyoruz.
Hı hı. Deyip işin içinden çıkmayı tercih ediyoruz genellikle.
Evet. Burada bu kader kavramına bu şekilde algılanmasına bir itiraz var aslında. Roman kahramanları üzerinden kendilerini bu şekildeki bir algıya kaptırdıklarında nereye gidiyorlar? Ee, ve oysa farklı düşündükleri takdirde işte e, kararları verirken aslında içimizde bir enerjinin olduğunu, kararları bazı külli iradenin altında cüzi bir irade verilmiş olduğu insana düşündüklerinde farklı bir noktaya gelebiliyorlar. E, bu şu açıdan da önemli aslında. E, yine bir yazarın ifade ettiği gibi eğer kader bizim anladığımız tarzda bir kader olsaydı e, o zaman Cenab-ı Allah'ın yaratıcılık kudretini sınırlamış olurduk.
Evet.
Nasıl e, peki bu? E, herkese bir kader tayin etmiş ve o kaderi yaşıyor insanlar. E, peki o zaman imtihan neresinde bu işin? Eğer kararları biz vermiyorsak nasıl sorumlu olabileceğiz neticesinden?
Değil mi?
Evet. Daha buradan yola çıktığınızda e, Kur'an-ı Kerim'e buradan gittiğinizde aslında İsra Suresinin on üçüncü ayetinde bir ifadeyi buluyorsunuz. Biz her insanın kaderini kendi mücadelesine, kendi e, gayretine bıraktık şeklinde tefsir edilen bir ayet burası. O zaman e, demek ki Cenab-ı Allah insanları yaratmış ve onlara da geniş bir özgürlük alanı bırakmış. Yani o kadar geniş bir yaratma kudreti ki bu asıl Allah'ın yaratma kudretini asıl oradan anlayabiliyorsunuz. Yeryüzünde yedi milyar insan var, yaklaşık yedi milyar insan var ve bugüne kadar belki kaç milyar insan geldi onu da bilmiyoruz. Kaç milyar insan gelecek onu da bilmiyoruz. Ve her insanın parmak izi farklı, her insanın göz ayası farklı, her insanın tipi farklı, görüntüsü farklı, duygusu, düşüncesi, zevki farklı.
Evet. Hı hı.
E bu kadar farklılık içerisinde demek ki kader, yani bize yaşama tercihi de bırakılmış, özgür bir tercih de bırakılmış. Biz bunu fark etmemiz gerekir. İyi ile doğruyu, içimizdeki bize aslında birçok karar verirken içimizde bize doğruyu söyleyen ikinci bir mekanizmanın olduğunu fark edersek buna biraz kulak vermemiz gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Birincisi bu nokta üzerinde e, ilerliyor roman. İkincisi de zaman tabiri.
Ee, bizim genellikle hata yaptığımız, yanlış kararlar aldığımız ve dünyanın gidişatını da işte savaşlar olsun, açlıklar olsun, adaletsizlikler, haksızlıklar, hukuksuzluklar, e, hayat gayemizi unutulmamızın bir nedeni de aslında zaman algısı. Bizim kendimizi belli bir dönemde, işte özellikle fiziken kuvvetli olduğumuz dönemde dünyanın merkezi gibi görüp ve ilelebet yaşayacağımız düşüncesiyle sürekli daha fazlasına gidiyoruz.
Hı hı.
Ve bu günümüzde kapitalist felsefeyle öyle bir noktaya geliyor ki, ben mesela çocukluğum köyde geçti. E, kurtlar şöyle yaparlar. Diyelim ki bir ahıra girdiklerinde veyahut da bir sürüye bulduklarında eğer ortamda onları ürkütecek başka bir şey yoksa önce bütün koyunları boğarlar.
Hı hı.
Ondan sonra yiyeceklerini alır giderler. Onların öyle bir şeysi vardır. Yani günümüz insanı da
Çok ilginç. Yani bir tane değil, iki tane değil ama bütün koyunları önce boğuyor kurtlar, ondan sonra.
evet, eğer onların korkutacak bir şey yoksa, hani bir köpek yoksa, bir çoban yoksa etrafta öyle bir huyları vardır.
Hmm.
Ancak korkutacak biri varsa bir tane alıp kaçarlar. İşte günümüz insanı da yani ilelebet yaşayacakmış gibi böyle sürekli sanki her şey benim olsun.
Hı hı. Hmm.
Bütün dünya benim, dünya benim etrafımda dönsün.
Kurt misali.
İşte Thomas Hobbes'un bu insan insanın kurdudur ifadesi de belki oradan geliyor ama bakın bizim inancımızda insan Müslüman Müslümanın kardeşidir.
Evet.
Mümin müminin kardeşidir. Biz bunu unutup e, zaman algısı nedeniyle, hatası nedeniyle, yanlış algı nedeniyle biraz kurtlaşmaya doğru gidiyoruz insanlar olarak.
Ne yazık ki.
İşte burada da zamanı hatırlatma, zamanın e, aslında zaman diye bir kavram olmayabilirdi eğer insan olmasaydı.
Hı hı.
İnsan olduğu için dünyada zaman var. Yani insan olmasaydı dünya döner dururdu. Ne ağaçlar için, ne ırmaklar için, ne de başka taşlar için, hayvanlar için zaman diye bir kavram olmazdı.
Hı hı.
Zaman bizim kavramımız. O halde bu zamanın sınırlı olduğunun farkına varalım.
Ve bizim için daha çok değerli.
Kesinlikle bunun farkına varalım. Yani bu zamanı nasıl değerlendireceğimizi ve bu dünyada sınırlı bir ömür için geldiğimizi, bu sınırlı ömürde e, kitapta yine bir bölüm var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte kahramanımız diyor ki bir sabah kalkıyor. Hanıma hadi kalk kalk e, memlekete gidiyoruz. Neden?
Hı hı.
Halkalar tükenmeden annemi babamı görmem gerekiyor. Ellerini öpmem gerekiyor. Ne halkası diyor.
Hı
Ne, ne halkası saçmalıyorsun diyor. Halka dediğimiz hayat zincirimizdeki her bir halka aslında.
hı.
O halkalar geride, evet, geride bıraktığımız halkalar bizim hayatı nasıl yaşadığımız, kirli halkalar mı, temiz halkalar mı, renkli halkalar mı, mat halkalar mı?
Zaman tükenmeden demek istiyor aslında.
Ve önümüze de bir gün bir bakacağız ki hiç halka kalmamış. Yani ekleyebileceğimiz yeni bir halka yok.
Evet.
Tam o esnada Elimizi kaldırmışsak diyorum, iyi bir şey için kaldırmış olmayı. Adımımızı atmış isek iyi bir yere gidiyor için adım atmayı.
Hı hı. Hı hı.
Ya da bir cümleye başlamışsak iyi bir şey söylemek için niyetlenmiş olmayı tercih edelim. Çünkü elimiz havada kalabilir, adımımızı atamayız, cümlemizi tamamlayamayabiliriz.
Evet.
Mevlana'nın Mesnevi'de dediği gibi insanoğlu nihayetinde ekmeği çiş, ekmeği çiğ, işte e, ekini ham kalacak. Yani işi bitmemiş kalacak nihayetinde.
Hı hı.
Çünkü bizim e, bütün işleri tamamlamak gibi yeryüzünde bir, ne bize böyle bir görev verilmiş, bize verilen görev yeryüzünde e, usulünce yaşamak, prensipler doğrultusunda yaşayıp imtihan.
Halifelik.
Evet, halifelik.
Evet. Ee, kitapta altını çizdiğim bir e, cümle var. E, yoksulluk kime muhtaç olduğunu hatırlatır insana. Yaratıcı sesini duymak istediği kulunu muhtaç eder. Yoksulluk içindeki samimi gönüller birbirine daha çok bağlanır. Varlık ve yokluk ikisi tek bir cümledir. Evet, varlık ve yokluk ikisinin tek bir cümle olması. Aslında ikisi birbirinden çok uzakmış gibi geliyor, öyle değil mi? Bir tarafta varlık, öbür tarafta yokluk, yoksulluk.
Evet.
Halbuki ikisi tek bir cümledir e, demişsiniz ve kıymetini bilir ve sabredersen yokluk bir nimettir. Nasıl açıklarsınız bunu? Bu cümleler çok etkileyici. Ee, insanı aslında kendine getiren ve düşündürmeye sevk eden e, cümleler arasında.
Bu beni bu cümlelere sevk eden e, algı şu oldu aslında. Hani geleneksel bir hayattan gelirken otuz yıllık bir süreci anlatırken bu kitap bir arşivleme görevi de yapıyor aslında. Mesela elli sene, yüz sene sonraki insanlara bugünün Anadolu insanın yaşantısı, kaygıları, düşünceleri ve basit cümleler hakkında da bir arşivleme görevi görmesini istedim.
Evet.
Biz fakirken, toplum olarak da, kişi olarak da fakirken birbirimize karşı daha samimiydik, daha yardımsever, daha paylaşımcıydık. Ee, bu bir nimetmiş aslında.
İnsani ilişkilerimiz, komşuluk ilişkilerimiz, aile bağlarımız daha bir kuvvetliydi değil mi?
Evet. Daha kuvvetliymiş ve daha cömerttik, daha böyle prensiplerimize sahip çıkardık. Yani çizgilerimiz, kalın çizgilerimiz vardı, kırmızı çizgilerimiz vardı. Oysa e, işte zenginleştikçe, yani biz bu biraz şeyleri, çizgilerimiz inceleşti bizim.
Ne oldu da bu kadar bencilleştik halbuki? Hı.
Adeta bir e, suya dönüştük. İçine girdiğimiz kabın şeklini alan, içine karıştığımız maddenin rengini alan bir suya dönüştük aslında.
Hı hı.
E, buradaki eğer sabredersen, bilirsen yokluk da bir nimettir. Zenginlik aslında evet, hani herkesin izzeti nefsi var, herkesin istediği bir şey bu, e, nefsani de bir şey. Yani eleştirmek anlamında değil ama maalesef zenginliğin şöyle bir şeyi var. İnsanı daha bencil yapıyor.
E, prensiplerini
Halbuki daha cömert olmamız gerekirken.
evet, prensiplerini çiğneme konusunda insanı daha fütursuzlaştırıyor ve insanı yalnızlaştırıyor. Daha böyle menfaate yöneli bir hayat tarzı yaşamaya başlıyoruz. Peki yoklukla varlık aynısı nasıl bir cümledir? Yani tek cümledir.
Evet.
Ee, dünyada bir ömür yaşıyoruz. Etrafımızda yaşayan bir sürü insanlar vardı. Dün onlarla beraberdik, konuşuyorduk, sohbet ediyorduk. Annemiz, babamız, kardeşimiz, akrabamız. Bugün yok.
Hı hı.
Nereye gittiler bunlar? Varlar mı, yoklar mı? Varlar mıydı gerçekten? Yoksa hiç mi yoklardı? Biz var mıyız? Yok muyuz? Yani bu e, yaratılmış, yaratılmışlığın farklı aynaları, farklı desenleri aslında bunlar. Biz Müslüman olarak inancımız şudur ki ebedi bir hayat var bizim için.
Evet.
Biz bu dünyada e, adeta bir okyanusun dalgalarını düşünün. Dalga okyanustan bağımsız bir şey değil. E, dalga geliyor, sahile vuruyor ve tekrar okyanusa karışıyor. Yani tekrar okyanus oluyor. İnsan da toprağın bir canlanması aslında. Bir topraktan canlanıyorsunuz, yeryüzünde hareket ediyorsunuz, konuşuyorsunuz, gülüyorsunuz. Sonra tekrar toprağa dönüyorsunuz.
Toprağa karışıyorsunuz.
Ama sizin e, ezelde yaratılmış ruhunuz ebedi olarak Hakk'ın çizeceği çizgi doğrultusunda hayatiyetini devam ettirecek. Bu içimizdeki ebedilik arzusunu aslında biz ebedi hayat için daha çok bizi motive etmesi gerekirken bu dünya için daha çok motive ediyor.
Evet.
Zaman boyutu olarak da e, bu açıdan roman insanlara farklı bir düşünmeye, pencere açmaya gayret ediyor.
Pencere açıyor, değil mi? Farklı bir, elbette farklı bir vizyon sunuyor.
Evet.
Şimdi e, romanı e, dediğim gibi okuyabildiğim kadarıyla e, şunu fark ettim. E, ilk bölümlerde özellikle e, bir bankacının <laughs> kaleminden çıktı. Çok belirgin, <laughs> çok belli. E, çünkü e, senaryonun kurgulamasında o e, kullanılan cümleler, diyaloglar filan işte e, Osman Efendi'nin e, ağzına tam yemeği götürecekken ağzı açık bir şekilde hala ekrandaki haberleri izliyor olması, işte e, dolar paritesi, işte ekonomiyle ilgili o haberleri böyle büyük bir dikkatle, pür dikkatle dinliyor olması, işte acaba paramı e, nasıl değerlendirsem, hangi bankaya yatırsam, nasıl e, bir e, birikim, bir yatırım yapsam diye böyle düşünüyor olması. Tabii kolay bir şey değil. Alın teriyle onca yıl çalışıyor, emek veriyor ve onu istiyor ki en güzel şekliyle muhafaza edeyim. Neresi acaba daha yüksek faiz veriyor? Ona göre banka <laughs> tercih edecek. Böyle e, hoş, ilginç e, bölümler var. Evet, e, buyurun.
Burada bir, e, bir husus ifade etmek istiyorum. Hani bankacının kaleminden dediniz ama e, aslında ekonomi Burada da ince bir mesaj var aslında. Ekonomi günümüzde hayatımızın tamamına o kadar hakim oldu ki bir bankacı değil de yani kim faizlerle ilgilenmiyor artık günümüzde?
Kesinlikle.
Oysa ki faiz hani bizim dinimizde ana yasaklardan bir tanesi.
Hı hı. Hı hı.
Yani kesin olarak yasaklanmış, her türlüsü haram edilmiş unsurlardan bir tanesi ama o kadar normalleşmiş ki artık kurlarla, faizle, borsayla.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla roman orada da bir gerçekliği aslında. Akşam yemek masasında otururken bir insanların birlikte sohbet etmek yerine işte evin reisinin e, televizyonda tartışmaları, bitmeyen tartışmaları izlemesi, ona odaklanması, faiz acaba işte hangi banka daha yüksek faiz veriyor? Ve bu yüksek faiz veren banka arama derdinden de birçok insan aslında alın teriyle biriktirdiği paraları batırdı geçmişte.
Ne yazık ki.
Hem e, e, işte iki bin bir krizinde Türkiye'de yaklaşık yirmi beş tane banka battı.
Hı hı.
Ve elli milyar dolar bir yük bıraktı devletin sırtına. E bu da bu yükü kim karşıladı? Sizler, bizler karşıladık. Kazançlı olanlar kimlerdi?
Vergilerimizle. Hı hı.
İşte bana, evet, evet.
Hortumlayanlar.
Ve ilginçtir ki e, geçtiğimiz günlerde, o günlerde çok gündemde olan e, bankalardan bir tanesinin sahibi de vefat etti. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Ee, şimdi bir mail gelmiş. Ben bir yandan maillere göz atıyorum. <laughs> Hüseyin Bey, çok hoşuma giden bir mail. Feyza Hanım merhabalar. Hüseyin Bey'in Kayıp Renk romanı okumuş olduğum kitapların içinde beğenerek okuduğum sayılı kitaplardan biri. Yazarın ilk romanı olmasına rağmen betimlemeler, çok doğru, buna ben de katılıyorum, ve diyaloglar gayet başarılı. Bazı romanlarda yirmi otuz sayfa okursunuz, hala konuya vakıf olamazsınız. Kayıp Renk romanının, romanında daha ilk sayfalarda kendinizi kitaba kaptırıyorsunuz. Kısacası hayatın gerçeklerini yansıtan bir kitap. Hüseyin Bey'i tebrik eder, başarılar dilerim diyor Ufuk Bey. Evet, bir diğer dinleyicimiz bize bizim radyo Facebook sayfasından ulaşan dinleyicimiz Gökşah Duhan. Çiğdem Hanım kitabı yazarken genel geçer kaygı ve teması nedir demiş. İyi günler Nevşehir'den Gökhan demiş. Aslında biz bu konuya biraz değindik Gökhan, Gökşan Bey'in, Gökşah Bey'in bu sorusuna karşılık olarak. Evet, e, yine Mehmet Eker ve İsa Muslubaş beyefendi de e, bize kulak veren dinleyicilerimiz arasındaymış. E, teşekkür ediyoruz. E, ben e, Ufuk Bey'in e, mailine, mesajına katılıyorum. Aslında e, biraz önce ilk e, ikinci bölümde e, size sorarken de bunu e, ifade etmeye çalışmıştım. Şimdi e, dediniz ya bir bankacının kaleminden ama hayatın içinden ve kim ilgilenmiyor ki vesaire. E, kurgulamalarda e, kendini çok hissettiriyor demiştim. Şimdi direkt hayatın içinden bu arada yine diyaloglar, betimlemeler, e, Ufuk Bey'in de dediği gibi e, Bu okuyucunun ister istemez dikkatini çekiyor. Okuyucunun e, kitaba e, daha kısa sürede e, vakıf olmasına, aynı zamanda e, dahil olmasına vesile oluyor hiç şüphesiz. E, günlük yaşamdan ya da e, Anadolu yaşamından da bir şeyler e, bulmak e, çok mümkün. E, şimdi sormak istediğim şey şu aslında. Kayıp Renk gerçekten yaşanmış bir hikaye midir? Yoksa gerçek hayattan uyarlanmış e, bir kurgu mudur? Yoksa tamamen sizin e, kendi iç dünyanızda, düşüncelerinizle harmanladığınız bir e, kurgudan ibaret bir senaryo mudur bu roman? Neler söylersiniz?
Roman okurları genellikle roman okuduklarında bunu yazarın yaşadıkları olarak e, algılıyorlar.
Evet, evet.
E, fakat diyelim ki birinci romanda kendimiz yazdık, ikinci romanda ne yazacağız?
Hı hı.
E, dolayısıyla aslında e,
Tabii bu da güzel bir soru bu arada. <laughs>
yani mutlaka yazarın e, hislerinden, tecrübelerinden e, esinlenmeler, enstantaneler vardır ama romandaki karakterler aslında e, hayatım boyunca gördüğüm, tanıştığım, konuştuğum, izlediğim insanların ortalamasıdır.
Hı hı.
Yani ortalama karakterlerdir. Dolayısıyla hani, e, gerçek, gerçeğe yakın ama kurgu bir roman. Benim iç dünyamda mutlaka, yani yıllardır Albaraka'da çalışan, belli bir hayat tarzı olan bir insanın yani çok farklı uçuk kaçık bir roman yazması zaten mümkün değil. Bu hani kendimizi inkar olur.
Hı hı.
Mutlaka özü ne e, belirleyen, kurgunun ana temasını belirleyen benim karakterimdir.
Hı hı.
Fakat bunu yaparken oradaki karakterlerden hangisi Hüseyin Tunç derseniz hiçbirisi.
Hı hı.
Ama hepsinde Hüseyin Tunç'tan bir şey var mıdır? Vardır. Mutlaka vardır. E, romana başlarken özellikle karakterlerin kafanızda bir şablon çiziyorsunuz karakterlere. Bu böyle olsun, buna bu rolü vereyim. Bu şöyle olsun, buna bu rolü vereyim. Ama gene ilginç gelecek size. Roman bir süre sonra ilerlemeye başladığında roman kahramanları da sizi artık yönlendiriyor. Yani o başlangıçta çizdiğiniz şablona uyamıyorsunuz. İtiraz ediyor size. Nasıl itiraz ediyor?
Evet.
İşte bir iş adamı profili çiziyorsunuz. Kafanızda oluşturduğunuz bir tema var. Ama bu iş adamı komple mi kötü? Yani her haliyle mi kötü? Hayır. Burada böyle bir karar almıştır. Ama başka türlü bir olayda başka bir karar olabilir. Başka bir kişiliği olabilir. Yani özünde romanın e, karakterleri belirlerken tutunduğum takım, e, takındığım tutum şu. Özünde insan iyidir. İyi ya da onun kötü olan davranışlarıdır.
Hı hı.
O davranışları da hangi olaylar, hangi şartlar karşısında durabiliyor ve çocukluğundan yahut da geçmişinden onun karakterini, onun omurgasını oluşturan ne? İşte roman karakteri Ufuk'un da aslında çocukluğuna inmemin, o çocukluğundaki ameliyatı, işte çocukluk aşkına inmemin gerekçesi de O onun artık omurgası.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çocukluğunda o kadar etkileniyor ki bu şeylerden, hayatı boyunca beyninin bir köşesinde farkında olarak ya da olmayarak hep muhafaza ediyor.
Onlar hep muhafaza ediliyor. Hı hı.
E, ve nitekim en sonunda Antalya'nın bir e, Kemer ilçesinden Antalya'ya geri dönerken karşılaştığı bir mağara tabelası, kahverengi bir mağara tabelası, onun çocukluğunda mağaraya gittiğini ve mağara dönüşünde babasıyla e, Ashab-ı Kehf olayını Kur'an-ı Kerim'den okuduklarını hatırlıyor ve orada e, keskin bir karar vermesine vesile oluyor. Yani zaman oyunu da burada da tekrar ortaya çıkıyor aslında. E, yirmi beş sene önceki bir anısına hızla gidebiliyor. Saniyede gidiyor insan ve saniyede geri dönüp aynı bugün hani dünyanın bir ucuyla telefonla konuşur gibi ses bir, bir yere gidiyor, oradan oraya yansın, anında gidip geliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İnsan beyninde böyle bir şey aslında. İleriye ve geriye yönelik çok hızlı hareket edebiliyor. Çok anında gidebiliyor.
Evet.
Fikirleri aynı anda müthiş bir şekilde karşılaştırabiliyor ve size o anda karar verdirebiliyor. Ee, o yüzden çocukluğundan başlayan, yaşadıklarıyla şekillenen bir karakterimiz var.
Evet. Ee, Ufuk'un tabii yaşantısı kolay bir yaşantı değil. Ee, Anadolu'da yetişen bir çocuk ve sonrasında e, hikayenin, daha doğrusu romanın e, ilk sayfalarında İstanbul'a gelmiş. Bir, e, öncesinde bir yerde yine çalışmış, bir iş tecrübesinde bulunmuş. Bu arada e, üniversite bitirmiş ve bir iş tecrübesinde bulunmuş. Sonrasında bir başka işe başvuru e, başvurusunu yaparken aslında tekrar böyle çocukluğuna dönüyor. Önce biraz sondan sonra e, geriye dönük e, background'unu e, anlatmışsınız. E, bu tarz e, roman e, romanlar ya da hikayeler diyelim. Önce biraz sonundan sonra biraz işte e, çok daha gerilerden başlama metodu aslında e, gizem katıyor. Böyle de tanımlayabilirim.
Doğru, yani romanı daha meraklı hale getiriyor insanları. Bir o yönü var. Yani heyecanı son sahneyi başa koyduğunuzda o sahneye gidişi merak ediyorsunuz.
Hı hı.
Bu bir roman tekniği aslında, tekniklerden bir tanesi. Ama e, diğer taraftan da baktığımızda hepimizde aslında sık sık geriye gitme, düşünce dünyamızda gidip gelme e, çocukluğumuza yahut da belli yerlere, belli tecrübelere. Hani bazen bir koku hissedersiniz. O koku sizi, o kokuyu duyduğunuz yere götürür.
Çok daha başka, evet, ilk o kokuyu aldığınızda beğendiğiniz ya da o anda yaşadıklarınız e, hatıralara geri götürür.
O bir müzik duyarsınız. O müzik duyduğunuzda tekrar sizi oraya götürür.
Evet, evet, evet.
Tekrar. Ee, çok farklı gerçekten bu e, Gerek beynin çalışması, gerekse bizim zamanda yaptığımız yolculuklar.
İnsan beyni çok farklı bir e, Hı hı.
Ve bazen de mesela çok sevdiğiniz bir kokuyu duymazsınız diye bir bölüm var. Arka kapakta da var. İşte e, nargileyi çok seven bir insan nargile kokusunda etkilenir veya kahve kokusu çoğu insan etkiler.
Evet.
Fırından yeni çıkmış bir ekmek kokusu çoğu insan etkiler. Ama kafanız fazlaca maddeyle dolu ise, kafanız fazlaca meşgul ve bir sıkıntınız varsa o kokuyu duymazsınız.
Evet.
Bazen o, o müziği duymazsınız.
Algılayamayabilirsiniz. Hı hı.
Algılayamayabilirsiniz. Yine bu herhalde e, dünyadaki güzellikleri görmemizi engelleyen bir kargaşanın içinde olmamız hasebiyle nasıl ki çok sevdiğimiz bir kokuyu bazen duymamız engelleniyorsa, hayatımızda da çok sevdiğimiz insanları, e, olayları, bölgeleri, yerleri görmüyoruz, hatırlamıyoruz, duymuyoruz maalesef.
Hı hı. Evet. Evet. E, Kayıp Renk aslında bize o herhalde e, fark edemediklerimizi bir nevi ifade ediyor. So, romanın sonu getirebilmiş, e, getirebilme, e, getirebilmiş olmadığım için <laughs> de cümleleri e, kurabilsek.
Sonu söylemeyelim, evet.
Evet, sonu zaten yok.
<laughs>
Onu istemeyeceğim sizden. E, çünkü olmaz. <laughs> E, ben çünkü hiçbir e, kitabın sonunu açıp okumam. Yani onu merakla beklerim. Evet, ne olacak çok merak ederim e, sonunu ama e, baştan itibaren okumaya devam ederim sonuna kadar. Çünkü sonunu açıp okuduğum zaman biliyorum ki bu işin gizemi, evet, gizemi kaçacakmış gibi gelir.
Büyü bozulacak.
Büyü, dediğiniz gibi büyü bozulacakmış gibi, gibi gelir. E, o yüzden onu sormayacağım size. Şimdi gerçek yaşanmış bir hikayeden mi e, kurguladınız dedik. E, çok e, güzel bir şekilde tanımladınız. E, şimdi sormak istediğim aslında bir e, sorum daha var. Bu arada süremiz de daralmış bulunuyor. E, sanırım son sorum olacak. Daha önce de yayınlanmış iki kitabınız var demiştik. E, Kayıp Renk'ten önce işte biri Biz Aslında Neyiz ve bir diğeri de Katılım Bankacılığına dairdi. Ben size aslında şöyle bir soru sorayım. Bu biraz doğaçlama olacak. Ee, siz e, sonuçta e, bir evet e, bir bankanın e, kurumsal krediler müdürü olarak e, iş hayatının içerisindesiniz. E, bir e, ekonomistlik yönünüz var bu anlamda. Aynı zamanda bir e, muhasebecilik gibi bir e, yine e, mesleğiniz mevcut. Bu anlamda bilginiz mevcut. Şimdi e, çok farklı iki şey ve siz bu iki farklı e, işi bir araya getirebilmiş ve çok güzel bir e, ürün çıkarmış bir kişisiniz. E, aslında e, ben ne tavsiye edersiniz bunu sormak isterim. E, Kayıp Renk adlı roman e, sonrasında birçok okuyucuya ulaşmış bulunuyorsunuz şu anda. E, biraz önce e, dediniz TÜYAP'ta kitaplarımı imzalarken çok olumlu e, iletiler aldım, gö- e, geri dönümler oldu şeklinde. Bu elbette insanı çok mutlu eden yanı. Yani işin meyvesini almak, e, güzel e, cümleler duymak ya da beğenildiğini, hani e, bilmiyorum ne kadar çok insana ulaşır ama bir kişi bile okusa, üç kişi bile okusa, on kişi ya da bu sayı tabii ki elbette daha fazla ama e, bu nasıl bir duygu? Siz nasıl bakıyorsunuz bu olaya? Nasıl değerlendirirsiniz? Elbette daha fazla okuyucuya ulaşmak her yazarın hayalidir bu arada.
Mutlaka.
Ama siz burada sanırım e, çok e, evet e, çok fazla e, böyle bir kaygı taşımadan bu kitabı ortaya çıkardınız, öyle değil mi?
İlk kitabımı yazarken aslında bu sizin söylediğinize benzer bir kitapta bir ifade beni cesaretlendirdi. Orada yazacak bir şeyiniz varsa mutlaka yazın. Sizden başka bir kişi daha okusa yeterlidir gibi bir ifade vardı.
Hmm. Çok da mütevazi bir e, tanımlama bence bu.
Evet. Dolayısıyla yazacak bir şey olan insanların ve iyi bir şeyler paylaşmak istiyorlarsa yazmalarında yarar var.
Hı hı.
İkincisi, e, genellikle gene yanlış algılardan bir tanesi. Örneğin bir iş yerinde çalışıyorsunuz. Sadece o işe odaklanmak verimlilik olarak algılanır. Oysa yaptığınız işin yanında başka bir iş daha yaparsanız sizi hoşnut edecek, sizi dinlendirecek hobi niteliğinde yahut da bu yazmak olabilir, resim yapmak olabilir, müzik yapmak olabilir.
Hı hı. Başka bir şey olabilir.
İş yerlerinin ben bunları desteklemesini tavsiye ediyorum. Çünkü bu daha çok verimi artıran bir şey aslında. Sizin iş yorgunluğunuzu, iş körlüğünüzü ortadan kaldıran. Şimdi roman yazarken e, bankacılık sektörüne ben özellikle önemli katkı sağladığımı düşünüyorum. Çünkü orada e, bir kredi alırken yahut da bir bankacılık yolsuzluk bölümleri de var. Bunu okuyan e, bankacılar, özellikle genç bankacılar, e, oradan önemli dersler çıkaracaklar.
Hı hı. Hı hı. Elbette.
Yani e, bunun gibi mutlaka işlerinde çalışan insanların müzik yeteneği varsa, resim yeteneği varsa, işte yazma yeteneği varsa iş yerlerinin bunların desteklemelerini tavsiye ediyorum. Fayda göreceklerdir, zarar görmeyeceklerdir. İkinci bir işle uğraşan insanların e, asıl işlerinde daha başarılı oldukları bilimsel olarak da ispatlanmış bir şey.
Evet, çok güzel bir tanımlama oldu aslında bu. Güzel bir yaklaşım. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Ee, Kayıp Renk'in e, Nesil Yayınlarından çıkmış bulunan bu güzel romanın yazarı Hüseyin Tunç, e, stüdyomuza kadar geldiniz. E, romanınızı ve e, kendi hikayenizi anlattınız aslında bir nevi. Bir başarı hikayesidir aslında bu. E, çünkü üç kitap ortaya çıkarmak e, her yiğidin harcı olmasa gerek. E, çünkü e, siz e, bu alanda e, çok farklı bir alandan çok farklı bir e, alana uzanmışsınız. Hani böyle biraz aslında varlıkla yokluk gibi bir şey dersem bilmiyorum doğru bir tanımlama olur mu sizin için ama e, sonuçta çünkü siz kitabın içinde varlık ve yokluk tek bir cümledir aslında diyorsunuz.
Evet. Olur, olur.
E, programın daha doğrusu söyleşimizin başında da özetlediniz. Tercihler tamamen bizim elimizde diye. Yani bunu belki çıkarmak size göre çok zor değil. Yani bunu birçok insana tavsiye edebilirsiniz, edersiniz ama Biz buradan baktığımızda çok zor gibi geliyor açıkçası bana. Kolay bir iş değil, her yiğidin harcı değil diyorum. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Ben de sizlere özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bir eseri yazmak zor ama tanıtmak daha zor.
Hı hı.
Lütfettiniz, davet ettiniz, bu destek oldunuz, tanıtımına katkı sağladınız.
Estağfurullah.
Bizim radyoya ve size çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim. Evet sevgili dostlar, bugün de programımızın sonuna geldik. Kayıp Renk adlı romanın yazarı Hüseyin Tunç Beyefendi bizlerleydi. Aynı zamanda kendisi Albaraka Kurumsal Krediler Müdürü ve üçüncü kitabını ortaya çıkardı, üçüncü eserini ortaya çıkardı kendisi. Okumanızı tavsiye edeceğim kitaplar arasında yer alıyor Kayıp Renk adlı roman ve bu arada Biz Aslında Neyiz adlı kitabı da tavsiye ediyorum. Ben de inşallah okumaya çalışacağım. E, tabii bankacı kardeşlerimize de <laughs> bu arada katılım bankacılığıyla ilgili o kitabınızı da çok rahat tavsiye edebilirim ve diğer kitaplarınızı elbette. Sevgili dostlar, yarın yine aynı saatte, saatlerimiz onu gösterdiğinde tekrar buluşmak ve görüşmek dileğiyle diyoruz efendim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.